Yapacağımız iş dedik ya, çok fazla her işe yorum yapmamak lazım. Bazen insanlar kalkıp yanlış yerlerde yanlış yorumları yapar, vebal altına girer, yük altına girer, o yük onu ezer. Yavaş yavaş şeytan onun sırtına biner, hak yoldayken batıla koşturur bu defa. Şimdi batılın hizmetinde duran, Deccal'ın hizmetinde duran, haktan görünen çok insan vardır. Haktan görünen. Namazda kılar, oruçta tutar, her şeyi yapar. Hatta bunların içerisinde e, peygamber soyuna dayanan insanlar da vardır. Yanlışta duruyorlar çoğu. Yezidi işleri yapıyorlar. Onun için ya tövbe edip dönecekler ya o tayfaya takılır onlar. Onun için nefis mühim meseledir orada. Nefsi bileceksin. Nefsi tanıyacaksın. Sana nefsini tanıtacak, sana nefsini öğretecek birisi lazım. Değilse nefsinin azmanı olursun, işte o zampara gibi. Ben severim diyor her şeyhi ama teslim olacaksın şeyhe. İpini teslim edeceksin. Ondan sonra o senin üzerinde çalışma yapar. Senin nefsini düzeltir. Değilse düzelemez kendi başına kul. Kul kendi başına kalkıp da nerede duyuldu? Hangi doktor kendi başına kendi kendini ameliyat edebilir? Duyuldu mu öyle bir hadise bugüne kadar? Doktor kendi başına kendi kendine e, reçete bile yazamaz. Öyle mi? Kendi kendine reçete yazıp da gidip eczaneden doktor alamaz, onu kendi kullansın. Bu İslam'ı oyuncak mı zannettin sen? Senin yazacağın reçeteyle çok çok bir adam ölecek. Sen başısan binlerce insanın e, yanlış yola girmesine, cehenneme girmesine sebep olursun, vesile olursun. Onun için ona dikkat edecek kul. Kul dedik ya, en büyük meseleden bir tanesi de şimdi bu zamanda yirmi dört saat insanlar şüphe içerisinde. Neden şüphe? Sen kendini temizledin mi? Kendi efendim bilmem ne içerisinde otururken kalkıp her şeye karşı şüpheleniyorsun. Şüphelendiğin için bazen doğru kullara şüphelenen insanlar vardır. Şüphelendiği için onlara da ayrı bir ceza iniyor. Bu defa hep ona şeytan başka türlü gösterir. Şüphelene şüphelene doğruyu bırakıp yanlışın peşine koşturur. Helak olup gider sonra. Ya tövbe edecek, çok çile çeker ama. Başka yol yok. Fatiha. Allah şeyhimize sıhhat, afiyet, güç, kuvvet versin. Bizi kendi nefsimize, kendi nefsimizin köleliğine bırakmasın. Şeyhimizin gönderdiği emirler ile onun gösterdiği yolda, Allah yolunda, peygamber yolunda doğru dürüst bir şekilde yaşayanlardan eylesin. Fatiha.
Amin. Selamun aleyküm, rahmetullah berekatuhu. Sevene de selam olsun, sevmeyene de selam olsun. Duyuyorum bazıları da diyor ki bize selam vermesinlermiş. Akıl, akıl eksik, eksilmiş akıl tamamen. Ee, onlar da peygamberin emrini çiğniyor gene. Peygamber. Evet. Yanlış yol gösteriyorsun insanlara. Peygamberin emridir. Ne diyor? Siz birbirinizi sevmediğiniz sürece iman etmiş olamazsınız. İman etmeden de cennete giremezsiniz. İman etmeden cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmediğiniz sürece de iman etmiş olamazsınız. Efendimiz biliyor bunu. Size birbirinizi sevdirecek olan şeyi söyleyeyim mi dedi Efendimiz. Birbirinize selam veriniz, selamı yayınız. Selam aleyküm, rahmetullah ve berekatuhu. Ben Allah'a ve peygambere inandım diyen herkese selam olsun. İster bizi sevsin, ister sevmesin. Allah'ı ve peygamberini seven herkesi biz severiz. Ama yanlışlarını onlara söylemeyecek diye bir kanun da yoktur. Şeyhler, hazretler onları sevebilir, övebilir. Biz de yerebiliriz. Bizim de hakkımız var. Biz o evliyanın makamında değiliz. Eğer ki onlar hakikaten Allah ve peygamberini seviyorsa, Allah ve peygamberinin yaptığı, yaşadığı yol üzerine yaşayacak. Göreceğiz, gösterecekler bize madem ki. Çünkü lider olarak ortaya çıktılar. Gizlide dursalar biz karışmayız. Lider olarak madem ki her gün daha çok ortaya çıkıyorsun, o zaman bizim hakkımız vardır sormaya. Soruyoruz ve görmek istiyoruz. Bunu sen, sen karışma diyemezsin. Kıyamet günü bunun için de hesap verirsin. Selamun aleyküm rahmetullah ve berekatuhu. Evet, buyurunuz.